Merhaba arkadaşlar, bugün size mis gibi çilek reçelimle geldim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Öncelikle çilekleri güzelce temizleyip 1 kilo çileğe 1 kilo şeker koyup sabaha kadar ıslatıp bekletiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sabah, bu önemli püf noktası, geniş bir tencereye alıp geniş bir tencerede kaynamaya bırakıyoruz. Evet, yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Bunda püf noktası arkadaşlar, tencereniz ne kadar geniş olursa o kadar güzel oluyor reçeliniz harlı ateşte. Bir tane limonun suyunu sıkıp içine döktüm. Bu da renginin çok güzel olmasını sağlıyor. Tereyağı köpürmesini azaltıyor. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Çileklerin rengini görüyorsunuz. Kıpkırmızı. Geniş tencerede yapmak çok güzel oluyor. Ve harlı ateşte yapıyorum ben çilek reçelini. Çileklerim bir süre piştikten sonra çilekleri ayrı bir tabağa alacağım arkadaşlar. Böyle rengi de kaybolmuyor. Biraz daha pişiriyorum. Özellikle aklınızda bulunsun, geniş tencerede harlı ateşte pişirdiğiniz zaman çilek reçelinizin rengi çok güzel olur. Renginde kararma olmaz. Evet, çilekleri alıyorum.
Normalde rengi daha da kırmızı arkadaşlar ama benim telefonum biraz rengini daha açık çekmiş. Ama rengi çok güzel. Evet, şimdi harlı ateşte şerbetini koyulaşmaya bırakıyorum. 25 dakikada çileğim oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Normalde rengi bundan daha çok çok kırmızı. Ama benim telefonum rengini biraz soluk çıkartmış. Evet arkadaşlar, harlı ateşte devamlı kaynatıyorum. Limon suyu koyduğunuz için limon tuzu koymanıza hiç gerek yok. Harlı ateşte piştiği için zaten çabucak koyulaşıyor. Çilekle şeker de aynı ölçüde olduğu zaman bu da daha çabuk koyulaşmasını sağlıyor. Benim reçelim devamlı hep böyle kaynadı arkadaşlar. Gene de takibi bırakmayın. Harlı ateşte başında bekleyip 25 dakikada reçeliniz hazır. Böyle yaptığınız zaman hem köpürmesi olmuyor. Çileği içinden aldığınız zaman, ayırdığınız zaman. Şerbeti de koyulaşıyor. Şekerle çileğin suyu kaynıyor şu an. Evet, koyulmaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biraz daha kaynayınca baştan sona çektim zaten. Hiç kesmeden. En önemli püf noktası geniş bir tencerede reçelinizi yapmak, harlı ateşte yapmak. Rengi kıpkırmızı mis gibi bir çilek reçeliniz olmuş oluyor o zaman. Neredeyse olmaya başladı arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı baştan sona izlerseniz çok mutlu olurum.
Evet, oldu arkadaşlar. Reçelimiz oldu. İçine artık çileklerimi ilave ediyorum. Çilekler hiç dağılmadan içinde büsbütün duruyor. Hem renkleri de çok güzel oluyor böyle yapınca. Çok güzel kıpkırmızı rengi oldu arkadaşlar. Burada biraz kararımsı gözükse de yani kendim bizzat yaptığım için çileğin rengi nasılsa reçelin rengi de o şekil oldu. Zaten aydınlık bir yerde resmini çekip koymuştuk ilk başa. Resimdeki gibi oldu rengi. Evet, biraz daha kaynatıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Böyle yaptığınız zaman hiç üstünden köpük ayırmanıza gerek yok. Çilekleri içinden aldığınız zaman taşma şansı daha az. Bunlar hep püf noktası arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz çok güzel mis gibi kıpkırmızı çilek reçeliniz olur. İçine limon suyu koyduğumuz için hiç küflenme, bozulma şansı olmaz. Bu arada pamuğum tekrar geldi kuşum. Evet arkadaşlar, çilek reçelimiz hazır. Çok güzel kıvamda oldu. Görüyorsunuz. Rengi daha da kırmızı.
And we'll grow in number, fueled by them to see the
Artık yavaş yavaş kavanozlara koyacağız arkadaşlar. Sıcak sıcak doldurduğunuz zaman kavanoza kapağını kapatın. Senelerce hiç bozulma yapmaz. Normal bildiğiniz konserve gibi olacak. Sıcak sıcak koyduğunuz zaman kavanozlara hemen sıcağıyla dolduruyoruz arkadaşlar. Bunun kapağını kapatıp senelerce saklayabilirsiniz. Mis gibi çilek reçeli oldu. Çilek kokusuna bayılırım arkadaşlar ben. İnanın bana, reçelimi yaparken bütün apartman çilek kokusuna boğuldu. Oh mis gibi. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.